BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de tam şu anda saat 13.44. Zincirlerin, grafiklerin ve ritmin aynı anda aktığı bir anda beraberiz. Kripto madenciliği cephesinde bugün önemli bir başlık var. Coindo'ya göre Bitcoin madenciliği 2021'den bu yana en sert darbelerden birini aldı. Ağın toplam hash gücü ciddi biçimde geriledi ve bu düşüş madencilerin kar marjlarının ne kadar baskı altında olduğunu net şekilde gösteriyor. Bunun arkasında birkaç neden var. Zorluk seviyesi yüksek, enerji maliyetleri hala pahalı ve son halving sonrası blok ödülleri daha küçük. Yani madenciler aynı emeği harcayıp daha az Bitcoin kazanıyor. Büyük oyuncular ayakta kalabiliyor ama küçük ve orta ölçekli madenciler için tablo daha zor. Bu da kısa vadede ağ gücünde dalgalanma yaratıyor. Peki bu Bitcoin için kötü mü? Her zaman değil. Tarihsel olarak baktığımızda hash gücündeki sert düşüşlerden sonra ağ yeniden dengeleniyor ve verimsiz madenciler elenirken sistem daha sağlam hale geliyor. Uzun vadeli yatırımcılar bu tür dönemleri genelde bir stres testi olarak okuyor. Şimdi topu sana atalım. Sence bu tablo Bitcoin fiyatı için bir risk mi yoksa sistemin kendi kendini temizlemesi mi? Madencilik tarafındaki bu baskı piyasaya nasıl yansır? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan evreninde zincirler konuşur, müzik susmaz. Şimdi sırada tempoyu yukarı taşıyan bir parça var. Sesini aç.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Charts going.